Katılım Evim Hayati İnanç'la Söz Arasında'yı sunar.
Katılım evim.
Kim ev sahibi olmak istemez ki?
Merhaba sevgili izleyenlerimiz. Geçmiş bayramınız mübarek olsun. Allah yenilerine daha güzel günlerde inşallah kavuştursun. Ömrü olanlar zulümden uzak, salgın hastalıktan uzak, güzel bayramlar görecekler inşallah. Büyük imtihanlardan geçtik, geçiyoruz. Bugün size anlatacağım hadise 1972 yılından bir hatıradır. Gazeteciler, bir Türk heyet Kudüs'tedirler. Yıl 1972, mevki Kudüs. Mekan Mescid-ül Aksa, Mayıs'ın 21'i, günlerden Cuma. İlhan Bardakçı ve gazeteci arkadaşı rahmetli Sait Terzioğlu, İsrail Dışişleri rehberlerinin yardımıyla bu mübarek makamı dolaşıyorlar. Gerisini şöyle anlatır İlhan Bardakçı. Kudüs Kapalı Çarşısı'nda rüzgar gibi dolanan entarili kahvecilerin ellerindeki askılara çarpmadan biraz yürüdünüz mü, önünüze çıkan kapı sizi Mescid-ül Aksa'nın önüne getirir. Miraç mucizesinin soluklanıldığı ilk kıblemize yani. Hemen oracıkta ilk avlu vardır ki hala bizim lakabımızla anılır. 12.000 şamdanlı avlu derler oraya. Yavuz Sultan Selim merhum 30 Aralık 1517 günü Kudüs'ü devlete katmıştır da ortalık kararmıştır. Yatsı namazını o avluda kılar. Kendisi ve bütün ordu beraber şamdanları yakarlar. Tam 12.000 şamdan. O isim işte oradan kalmadır. 8-10 basamaklı geniş merdiveni adımladınız mı o mukaddes mescidin bağdaş kurduğu ikinci avluya ulaşırsınız. Onu o merdivenin başında gördüm. 2 metreye yakın bir boy. İskeletleşmiş vücudu üzerinde bir garip giysi. Palto, hayır. Kaput, pardösü, kaftan, hayır. Hiçbiri değil. Öyle bir şey işte. Başındaki kalpak mı, takke mi, fes mi? Hiçbirisi değil. Oraya dimdik dikilmiş, yüzüne baktım da ürktüm. Hasadı yeni kaldırılmış kıraç toprak gibi. Yüz binlerce çizgi, kırışık ve kavruk bir deri kalıntısı. Yanımda İsrail Dışişleri Bakanlığı Daire Başkanı Yusuf var. Bizim eski vatandaşımız, İstanbullu. Kim bu adam dedim. Lakayt bir tavırla omuz silkti. Bilmem diye cevap verdi. Bir meczup işte. Ben bildim bileli yıllardır burada dururmuş. Çakılı gibi. Hala duruyor ya. Kimseye bir şey sormaz, kimseye bakmaz, kimseyi görmez. Kan mı çekti nedir, nasıl, neden, niçin hala bilmem. Yanına vardım, Türkçe selamün aleyküm baba dedim. 90'lık ihtiyar, 2 metreden uzun bir boy. Türk olup olmadığını da bilmiyor İlhan Bardakçı. Kan çekti herhalde diyor. Selamün aleyküm baba dedim. Torbalanmış göz kapaklarının ardında sütrelenmiş gibi jiletle çizilmişçesine donuk gözlerini araladı. Yüzü gerildi. Bana bizim o canım Anadolu Türkçemizle şöyle cevap verdi. Aleyküm selam oğul. Dona kaldım.
Ellerine sarıldım, öptüm, öptüm. Kimsin sen baba dedim. Anlattı ki ben de size anlatacağım ama evvela biliniz o canım devlet çökerken biz Kudüs'ü 401 yıl 3 ay 6 günlük bir hakimiyetten sonra bırakırız. Günlerden 9 Aralık 1917 Pazar günüdür. Tutmaya imkan yok, ordu bozulmuş, çekiliyor. Devlet zevalin kapısında. İngiliz girinceye kadar geçen zaman içinde yağmalanmasın diye oraya bir artçı bölük bırakmışız. Adet odur ki kenti zapt eden galip, asayiş görevi yapan yenik ordu askerlerine esir muamelesi yapmaz. Anlattı dedim ya, gerisini tamamlayayım. Ben dedi, Kudüs'ü kaybettiğimiz gün buraya bırakılan artçı bölüğünden sustu. Sonra elindeki silahın namlusuna sürdüğü fişekleri ateşler gibi zımbaladı. Ben o gün buraya bırakılmış 20. Kolordu 36. Tabur 8. Bölük 11. Ağır Makineli Tüfek Takım Komutanı Onbaşı Hasan'ım. Ya Rabbi. Baktım bir minare şerefesi gibi gergin omuzları üzerindeki başı öpülesi sancak gibiydi. Ellerine bir kere daha uzandım. Gürler gibi mırıldandı. Sana bir emanetim var oğul. Nice yıldır saklarım. Emaneti yerine teslim eden mi? Elbette dedim. Buyur hele. Konuştu. Memlekete avdetinde yolun Tokat sancağına düşerse git. Burayı bana emanet eden kumandanım kol ağası Musa Efendi'yi bul. Ellerinden benim için buset ve ona de ki. Kol ağası ön yüzbaşı demek. Buset dediği ellerini öp diyor komutanımın. Sonra kumandanı olduğu takımın makinelisi gibi gürledi. Ona de ki gönül komasın. Ona de ki 11. makineli takım komutanı Iğdırlı Onbaşı Hasan o günden bugüne bıraktığın yerde nöbetinin başındadır. Tekmilim tamamdır kumandanım dedi dersin. Öyle yazdım diyor İlhan Bardakçı. 1917'de bırakıldığı nöbette 1972 yılında tekmil veriyor. Bu nasıl bir şeydir? Unutmuşuz. Yani bizim hesabımızda yok. Neler yaşadık biz ondan sonra? Mondros mütarekesinden sonraki teslim bu anlatılan. Sonra yine dikeldi, taş kesildi. Bir kez daha baktım. Kapalı gözleri ardından 4000 yıllık peygamber ocağı ordumuzun serhat nöbetçisi gibiydi. Ufukları gözlüyordu. Nöbetinin başında tam 55 yıl kendisini unutuşumuzdaki nadanlığımıza rağmen devletine küsmemişti. Yıllar sonra merhum İlhan Bardakçı bu hatırasını televizyonda anlattığında zamanın Genelkurmay Başkanı onu arar ve bu aziz askeri bulmak için aracı olmasını ister. Bardakçı şunları yazar. Hasan Onbaşı bizdendi. O halde unutulmak kaderiydi. Öyle de oldu zaten. Aramadık ki bulalım. Bulunamazdı zaten. O ki göklere baş vermiş bir ulu selviydi ve bizler ki başımızı kaldırmış olsak bile uzandığı feza ufkuna yetişemeyecek cılız otlara dönüşmüştük. Biz sadece unuturduk. Unuttuğumuz diğerleri gibi O nöbet noktasındaki elmas manayı da unutmuştuk. Iğdırlı Hasan Onbaşı'nın o anlatımında şu da var. Yani ayakta çınar gibi, servi gibi dikilirken şunu da anlatıyor. 55 yıllık vefasızlığa rağmen. Bizim artçı bölük 53 neferdi. Mütarekeden sonra Mondros ateşkesi kastediliyor. Mütarekeden sonra ordunun terhis edildiği haberi geldi. Başımızda kolağımız vardı, yani yüzbaşı. Kendisine selam gönderdiği Tokatlı komutanı. Aslanlarım, devletimiz müşkül vaziyettedir. Şanlı ordumuzu terhis ediyorlar. Mütareke, silahların bırakılması ve terhis, ordunun terhisi demek tabii. Beni İstanbul'a çağırıyorlar, gitmem gerek. Gitmezsem mütareke emrini çiğnemiş, emre itaatsizlik etmiş olurum. İçinizden isteyen memleketine avdet edebilir ama beni dinlerseniz sizden tek isteğim var. Kudüs bize Sultan Selim Han Hazretlerinin yadigarıdır. Siz burada nöbeti sürdürün. Sonra halk, Osmanlı da gitti, bundan sonra bizim halimiz nice olur demesin. Fahri Kainat Efendimizin ilk kıblesini Osmanlı da terk ederse gavura bayramdır. Siz İslam'ın şerefini, Osmanlı'nın şanını ayaklar altına aldırmayın dedi. Bölüğümüz Kudüs'te kaldı diyor. Sonra upuzun yıllar bir anda bitiverdi. Bölükteki kardeşler teker teker Cenab-ı Hakk'ın rahmetine kavuştu. Düşman değil de yıllar biçti bizi. Bir ben kaldım buralarda, bir ben koca Kudüs'te bir onbaşı Hasan dedi. Alnından akan ter gözyaşına karışıyor, kırış kırış olmuş yüzünde kendi yol bulup akıyordu. Konuşmaya devam etti. Sana bir emanet var oğul, ilet diyor. Anadolu'ya vardığında yolun Tokat sancağına düşerse Mescid-i Aksa'ya beni nöbetçi bırakıp burayı bana emanet eden kolağıma, yüzbaşıma yani, git ellerini öp, nöbetimin başında olduğumu söyle. Tamam dedim diyor. Bir yandan gözyaşlarımı gizlemeye, öte yandan dediklerini not almaya çalışıyordum. Nasırlı ellerine sarıldım, öptüm öptüm, Allah'a emanet ol baba dedim. Sağ olasın oğul. Bizim için dünya gözüyle o mübarek Anadolu'yu görmek mümkün değil. Var sen selam götür tanıdık tanımadık herkese dedi. Bize selamı var sevgili izleyenlerimiz. Bize selamı var Iğdırlı Hasan Onbaşı'nın. Kafileye geri döndüm. Sanki bütün tarihimiz kitaplardan canlanmış da karşıma çıkmıştı. Rehbere durumu anlattım. İnanamadı. Adresimi verdim. Bu askeri takip etmesini, bir şey olursa bana mutlaka haber iletmesini istedim. Türkiye'ye gelince verdiğim sözü yerine getirmek için Tokat'a gittim. Askeri kayıtlardan kolağası Mustafa Efendi'nin izini buldum. Vefat edeli yıllar olmuştu. Sözümü yerine getirememiştim. Ardından seneler birbirini kovaladı. 11 yıl geçti. 1982'de bir gün ajansa geldiğimde bir telgrafın var dediler. Rehberden gelen bir tek cümle yazılı telgrafta. Mescid-i Aksa'yı bekleyen son Osmanlı askeri bugün öldü.
Bu cümleyi biraz daha derli toplu söyleyeyim. Rehberden gelen bir tek cümle vardı telgrafta. Mescid-i Aksa'yı bekleyen son Osmanlı askeri bugün öldü. İşte İlhan Bardakçı, Kudüs'te karşılaştığı Iğdırlı Hasan Onbaşı'nın hikayesini böyle anlatmıştı. Kimsenin haberdar olmadığı bu birlik son nefesine kadar Kudüs'te kalmayı sürdürmüştü. İHH, İnsani Yardım Vakfı, yaklaşık bir asır sonra Gazze'de inşa ettiği camiye Mescid-i Aksa muhafızı Osmanlı askeri Onbaşı Hasan'ın ismini verdi. İsrail Kudüs'te ezanı yasaklamaya çalıştığı günlerde Gazze'deki Onbaşı Hasan Camii'nden ilk ezan sesi duyulmaya başlandı. Sonra resmi bulundu. Şu anda en azından elimizde resmi var. 90 küsur yaşında kaya gibi bekledi son Osmanlı askeri ve 1982'de veda etti. Biz neler yaşadık? 1917'den 82'ye kadar Türkiye'de neler neler oldu ve şu anda neler olmakta. Oradaki kardeşlerimize, zulme uğrayan kardeşlerimize hiç değilse aralıksız dualarımızla destek olmak mecburiyetimiz var. Bekliyorlar. Daha geçen gün 20'li yaşlarında şehit olan bir delikanlı etrafındakilere demiş ki, şehit olursam üzerime Türk bayrağı örtün. Beni Türk bayrağına sarın. Aynı gün şehit düşüyor ve izlemişsinizdir. İzlemedinizse bulmanız pek kolaylıkla mümkün internette. Mübarek naaşının üzerine Türk bayrağı çekildi herkesin gözü önünde. Hem dini bir vazife bizim için onların yanında olmak, hem tarihi bir görev, hem de bunca verdiğimiz şehitten sonra bir vefa borcu. Hazreti Ömer, Selahaddin Eyyubi, Yavuz Sultan Selim Kudüs için neler neler yaptılar. Şerefül mekan bil mekin denilir. Ecdadın bir atasözü. Bir yerin şerefi orada bulunanlarla kaimdir. İyi insanlar varsa şerefli olur bir yer demektir bu. Şerefül mekan bil mekin. Bu kaidedir ama üç istisnası vardır. Mescid-i Haram, Mescid-i Nebi, Mescid-i Aksa hariç. Kim olursa olsun oralarda şereflidir. Şerefi kendindendir. Dualarınızı eksik etmeyin sevgili izleyenlerimiz. Duayı hafife almak çok büyük kabahat olur. Dua müminin silahıdır. Hani böyle ekstra bir şeydir, yapılsa iyi ama yapılmasa da kurtarır gibilerden bir şey değildir. Kimin duasının kabul olacağı belli olmaz. Eşref vakit olur. Vakti saati gelmiştir. Gecenin sonudur. Hani şair diyor ya, geceler azmettiğim ol yâre sayem havfidir. Bir tarik ile kabul etmez muhabbet şirketi. Ben geceleri ediyorum diyor içli dualarımı. Dünyaya ait bütün ilgilerden sıyrılmış olarak çıkıyorum huzura. Gölgem dahi benimle beraber olmasın da yar ile buluşma ortak kabul etmez çünkü diyor ya. İşte o hususi vakitlerde de secdeye kapanıp dua edilmelidir. Zulüm payidar olmaz ama hepimiz imtihan olunuruz. Eğer Cenab-ı Hak zalimlere mehil vermiş olmasaydı, süre vermiş olmasaydı, irade-i ilahi bu olmasaydı bir mazlumun ahiyle gök çökerdi. Ama hikmet-i hüda şudur ki zalim zulmünde devam eder, mazlum duaya devam eder.
Gücü olan parasıyla, silahıyla, her imkanıyla, sözüyle, eli olan eliyle, dili olan diliyle imtihandan geçer, sonuçlar alınır ve zalim elbette belaya uğrar. Bunun şair dilinde ifadesi Giritli Sırrı Paşa, zalimlere mehlolmasa matlubu ilahi, bir demde yıkar alemi mazlumların ahı. Eğer Cenab-ı Hakk'ın iradesi mehil vermek, süre vermek olmasaydı bir demde yıkardı alemi mazlumların ahı. 1978'de ahirete gitmiş olan eski İstanbul müftisi, 20. yüzyıldaki çok büyük şairimiz, Fuzuli çapında adeta şairimiz, Abdurrahman Şeref Güzel Yazıcı demişti ki, bir gazelinin son beytinde, şeref zalimlerin varsın çok olsun, zulmü isyanı, bizim de bir aziz zu intikam Allah'ımız vardır. Bırak diyor Şeref, zalimlerin çok olsun zulmü, haddi aşmaları, yapacaklarını yapsınlar ama bizim de bir aziz zu intikam Allah'ımız vardır. Bir ayeti kerimeden iktibasla söylüyor tabi. Azizün zuntikam buyurur Cenab-ı Hak. Kuvvet, kudret sahibi, hakiki kuvvet sahibi ve intikam sahibidir. Zalimin zulmü varsa mazlumun Allah'ı var. Asla ümitsizliğe kapılmayalım, yese kapılmayalım. Gürültüyle de bir şey olmaz elbette. Ama tabii şuradan şu dersi de çıkaralım. Bu sayede belki daha iyi anlarız. Birlik olmaya çok ihtiyacımız var. Kudüs Fatihi Yavuz Sultan Selim'in mısralarıyla sözümü tamamlayayım izninizle sevgili izleyenler. Şöyle söylemişti. Sanki bugünleri tahmin etti. Sanki gördü. Milletim de ihtilafı tefrika endişesi. Kuşe-i kabrimde hatta bir karar eyler beni. İttihadken savleti adayı def'a çaremiz. İttihad etmezse millet dağdar eyler beni. 50 yaşında dünyadan ayrılan ve 8 sene 4 aylık saltanatının 6 yıldan fazlası seferlerle geçen Sultan, kalemi eline alınca bakın nasıl söylemiş. Okuduğum mısraların günümüz Türkçesiyle karşılığı, bölünme ihtimali kabrimde bile bana rahat vermez, uyku uyutmaz hayatım boyunca. Tek çare düşmanın istilasına karşı, savletine karşı tek çare birlik olmaktır. Aman herhangi bir sebeple birliği dağıtmayın. Kabrimde bana eziyet etmeyin diyor. Hepimize vasiyetidir. Vesselam.
Katılım Evim, Hayati İnançla Söz Arasındayı sundu.
Katılım evim.
Kim ev sahibi olmak istemez ki?